Merhaba. Benim yaşı küçük ama aklı, fikri, düşünceleri büyük. Bugünün küçüğü, yarının büyüğü öğrencilerim. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Yaz tatili nedeniyle bir süre görüşemedik. Ee, şimdi biliyorsunuz hepiniz çocuklar, pandemi döneminde yapamadığımız derslerin telafi sürecindeyiz. Ben de bu konuda size katkı sağlayabilmek amacıyla biraz karmaşık gibi gelen, sizlere biraz karmaşık gibi gelen e, zaman konusunu bu derste size anlatacağım. Zaman ne demek? Diğer bir adı var biliyorsunuz, zamanın eş anlamlısı süre demek. Vakit demek daha doğrusu, tam eş anlamlısı. Zaman bizim için çok önemli çocuklar. Neden önemli? Biz sabah gözümüzü açtığımız andan itibaren bütün gün yapacağımız işleri, hatta gelecek günlerde, gelecek aylarda, gelecek yıllarda yapacağımız işleri ne yapıyoruz? Zamanı hesaba katarak planlıyoruz. Zamanı düşünmeden plan yapmak, verimli çalışmak da çok zor. Peki bunu hepimiz biliyoruz. Zamanı ölçmenin çeşitli yolları var ve zaman ölçme araçlarımız var. Bunları birinci, ikinci, üçüncü sınıfta muhtelif zamanlarda zaten işlemiştik hatırlarsanız. E, hatırladığınız üzere zamanı ölçmek için iki tane araç kullanıyorduk. Birincisi takvim, ikincisi de saat. Tekrar ediyorum, zamanı takvim veya saat kullanarak ölçeriz. Şimdi bu dersimizde zamanı okuma ve yazma konusunu işlerken önce biraz takvimden bahsetmek istiyorum. Takvim nedir? Zamanı ölçme aracıdır. Yıl, ay, hafta ve günleri gösterir. Neyi gösterirmiş? Hangi yıldayız? Hangi aydayız? Hangi haftadayız? Ve içinde bulunduğumuz gün nedir? Biz yılı, ayı, haftayı ve günü takvimden öğrenebiliriz. Bir yıllık zamanı inceleyelim biraz sizinle. Bir yıl ne demek? Biliyorsunuz yılın diğer bir söyleme şekli sene. Bir yıl, bir senelik zamandan bahsedelim. Dünyanın güneş çevresinde bir tam dönüşü sırasında, bir tam dönüşü sırasında geçen zaman bir yıldır. Kimin kimin etrafında? Dünyanın güneş etrafında bir tam tur dönüşü sırasında geçen zamana biz bir yıl diyoruz. Bir yıl kaç günden oluşur? üç yüz altmış beş gün ve altı saatten oluşur. üç yüz altmış beş gün altı saat bir yıla eşittir. Bir yıl kaç haftadan oluşur? elli iki hafta yine bir yıl eder.
Bir yıl kaç aylık zamandır? Bir yıl on iki aydan oluşur. Hemen hatırlayalım. Yılın birinci ayı Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan, beşinci ay Mayıs, altıncı ay Haziran, yedinci ay Temmuz, sekizinci ay Ağustos, dokuzuncu ay Eylül, onuncu ay Ekim, on birinci ay Kasım ve yılın son ayı on ikinci ayı Aralık ayı idi. Bu aylar birbirini takip ederdi. on iki aylık sürenin bitiminde bir yıl tamamlanmış olurdu. Ve bir yılı çocuklar daha uzun zaman dilimlerine böldüğümüzde, ki bu uzun zaman dilimlerine mevsim diyoruz, bir yıllık zaman dört mevsimin toplamından oluşur. Mevsimleri bir hatırlayalım. Okullarımızın açıldığı mevsimden başlayalım. Sonbahar, arkasından kış, kışın ardından ilkbahar, ilkbaharın ardından yaz gelirdi. Bir yıl dört mevsimden oluşur. Evet, hızlı bir tekrar yapalım. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Bir yıl elli iki haftadır. Bir yıl on iki aydır ve bir yıl dört mevsimden oluşur. Biraz önce bir yılın on iki aydan oluştuğunu söylemiştik çocuklar. Şimdi ay kavramına gelelim. Bir aylık süre deyince ne anlamamız gerekiyor? Bir aylık süre otuz günlük zamanın toplamıdır. Kısaca bir ay otuz gündür diyoruz. Bir aylık zaman otuz günden oluşuyordu. Peki efendim, biz bu bir aylık zamanı haftalara bölersek kaç haftadan oluşur? Bir ay dört haftadan oluşur. Başka bir deyişle dört haftalık zamanın toplamı da bir aya eşittir. Biliyorsunuz sevgili çocuklar, ay kavramında şunu söylemek de gerekiyor. Her ayın kaç gün sürdüğünü anlatmıştık. Her ay otuz gün sürmüyor. Bize matematikte problem çözerken veya başka durumlarda ifade bir ay şeklinde veriliyorsa biz onu otuz gün olarak alıyoruz. Ama aylar biliyorsunuz farklı farklı sürelerde bitiyordu. Onu hemen kısaca bir hatırlayalım. Ocak ayı otuz bir gün. Şubat yirmi sekiz gün. üç yıl yirmi sekiz gün, dördüncü yıl yirmi dokuz gün. Şubat'ın bir adı vardı, hatırladınız mı? En kısa ay olduğu için ne diyorduk ona? Cüce ay diyorduk. dört yılda bir yirmi dokuz gün sürüyordu Şubat ayı. Mart ayı otuz bir gün, Nisan otuz, Mayıs otuz bir, Temmuz otuz bir, Ağustos otuz bir, Eylül otuz, Ekim otuz bir, Kasım otuz ve Aralık ayı da otuz bir gün sürüyor.
Evet, bir ayın dört hafta olduğunu söylemiştik. Hafta dediğimiz zaman nedir? Ona bakalım. yedi günden oluşan zamandır. Kaç günden çocuklar? yedi günün toplamıdır. yedi günden oluşan zamandır. Yani siz pazartesi okula başladınız. Cuma günü de geldiniz. beş günü tamamladınız. iki günde hafta sonu tatili yaptınız. Okulda geçirdiğiniz, tabii normal zamanlarda, normal dönemlerde okulda geçirdiğiniz beş gün artı iki tatil gününün toplamı bir hafta yapar. Yani yedi gün yapar. Haftanın birinci günü pazartesidir. Son günü pazardır. Haftanın tatil günleri cumartesi ve pazardır. Takvimleri incelediğinizde bu günleri ayrı bir renk görürsünüz. Ayrı renk yazıldığını görürsünüz. Genellikle tatil günleri olan cumartesi ve pazar kırmızı renktir takvimlerde. Evet, gelelim gün kavramına. Bir gün. Bir günlük süre ne demektir? yirmi dört saatten oluşan zamandır. Bir gün yirmi dört saatten oluşan zamandır. Bir günü de nasıl belirlemiştir insanlar? Yine dünyanın hareketlerine göre belirlemişler. Dünyanın iki hareketinden biri de şuydu. Dünya kendi ekseni etrafında da dönüyordu çocuklar. Kendi ekseni etrafındaki dönüşünü de yirmi dört saatte tamamlıyordu. İşte dünyanın yirmi dört saatte bir kere dönmesi sırasında, kendi çevresinde bir kere dönmesi sırasında geçen zamana bir gün diyoruz. Bir gün sevgili çocuklar, bir gece ile bir gündüzün birleşiminden, yani toplamından oluşur. Bir gece, bir gün. Birleştirdik, etti bize yirmi dört saat, yani bir gün. Zamanı ölçtüğümüz diğer araç ise çocuklar saattir. Saat bir günlük zamanı yirmi dört eşit parçaya ayırarak gösteren zaman ölçme aracıdır. Bir günlük zamanı kaç eşit parçaya bölüyormuş? yirmi dört eşit parçaya bölerek gösteren bir zaman ölçme aracıdır. Bir gün yirmi dört saatten oluşur. yirmi dört saatlik zaman bir güne eşittir. Bir saat altmış dakikadır. altmış dakikalık zaman bir saate eşittir. Yarım saat otuz dakikadan oluşur. otuz dakikalık zaman yarım saat eder. Çeyrek saat on beş dakikadır. on beş dakikalık zaman çeyrek saat eder. Sevgili çocuklar, dakika dediğimiz zaman birimi saat adını verdiğimiz zaman biriminden daha kısadır. Ne kadar kısadır? Bir dakika bir saatin altmışta biridir. Bir dakika bir saatin altmış parçasından biridir.
Bir dakikanın altmışta birine ise saniye deriz sevgili çocuklar. <clears throat> Bir dakikalık zamanın altmışta biri bir saniyedir. Bu durumda bir dakika eşittir altmış saniye, altmış saniyelik sürede eşittir bir dakikadır. <clears throat> Saat kadranı altmış eş parçaya bölünmüştür. Alıyorum saatimizi. İşte çocuklar gördüğümüz bir analog saat dediğimiz duvar saati. on ikiden başlayalım. Her zaman saatte bizim genellikle konularımızı anlatırken başlangıç noktamız hep on ikidir çocuklar. Zamanı belirlerken de on ikiyi kullanırız hep. on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar on ikiye geldik. Kaç tane rakam görüyoruz çocuklar? on iki tane rakam görüyoruz. Bu on iki rakamın, on iki sayının daha doğrusu, biri ile diğerinin arası beşer parçaya bölünmüştür. on iki ile birin arası beş dilim, bir ile ikinin arası beş dilim, beş parça yine iki ile üçün, üç ile dördün, dört ile beşin, beş ile altının, altı ile yedinin, yedi ile sekizin, sekiz ile dokuzun, dokuz ile onun, on ile on birin, on bir ile on ikinin, yani iki sayının arası hep beş parçaya bölünmüştür. on iki çarpı beş altmış eder. Yani saat kadranımız altmış eş parçaya bölünmüştür. Küçük çizgilerimiz var. Burada da göreceksiniz. Bakın aralıklarımız var. Bu aralıkların toplamı altmış eş parçadır. Bunun anlamı da şudur. bir saat altmış dakikadır. Evet, saat kadranının altmış eş parçaya bölündüğünü söyledik ve yine gösterdik örneğimizde. Bu saat kadranı üzerindeki çocuklar, sevgili çocuklar, kısa bir göstergemiz var. İbre de diyoruz buna veya çubuk diyoruz. Gösterge diyeceğim ben. Kısa göstergemizin adı akreptir. Kısa göstergeye akrep denir. Akrep saati gösterir. Evet, saat kaç dediğimizde ilk bakmamız gereken yer kısa gösterge akreptir. Şu anda gördüğünüz gibi sekize doğru yönelmiş. sekiz ile dokuzun arasında gibi sekizi biraz geçmiş çocuklar. O zaman sekizi geçiyor diyeceğiz. Uzun olan gösterge, hemen buradan görelim. Uzun olan göstergemiz var. Siyah uzun çubuğumuz var. Bunun adı da yelkovan demiş. Yelkovan. Yelkovan da dakikaları gösterir. Yelkovan dakikaları gösterir. En hızlı hareket eden göstergemiz var. Uzun ve ince bir gösterge. Bakın şurada genellikle kırmızı oluyor saatlerde. Tık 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 hareket eden bir göstergemiz var. Bu da saniye göstergesi çocuklar. Bunun adı da saniye göstergesi, saniye çubuğu.
Saniyeyi de, dakikayı da, saati de daha sonraki videomuzda ayrıntılı olarak anlatacağım. Saat okumayı da öğreneceğiz birlikte. Şimdilik şöyle diyoruz. Saati okurken öğleden sonra akrebin gösterdiği saati belirten sayı, hatırlayalım akrebimizi. Öğleden sonra saati okurken akrebin gösterdiği sayıyı belirten, gösterdiği sayı ne yapılıyor çocuklar? on ikinin üzerine eklenerek söylüyor. Şimdi bunu akşama doğru diye düşünelim. sekizi geçmiş. Öyleyse on ikinin üzerine sekiz ekleyerek söyleyeceğiz saati. on iki, sekiz daha yirmi. Dakikaların okunuşunu ve ayrıntılarını bir sonraki videomuzda anlatacağım. Bugünkü dersimiz şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa da çocuklar lütfen yazın. Sizlere iyi saatler, iyi dakikalar ve iyi saniyeler diliyorum. Görüşmek üzere.